Şimdi gerçekten geçeceğim. Bu oyunun artık amına koyacağım. <laughs> Çok komikmiş pompa. Nah geçersin.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Olmadı. Evet, galiba çözdüm nasıl yapacağımı. Şimdi öncelikle derin bir nefes alıyoruz. Evet. Şimdi öldün dostum. You are fucking de demek ki ee, biraz daha hamlaşacağız. Tamam lan, geçene kadar devam bak. Geçenki gibi yirmi dakika sürse bile devam. Devam. Ya. Fuck you. Ah. Şimdi gerçekten geçeceğim. Bu oyunun artık amına koyacağım. <laughs> Hastayım hala. Evet, şimdi bakalım. El mi yaman, Cat Mario mu? Yaman! Allah. Da abi nazar değdirdim lan galiba. Hakikaten. Geçene kadar devam aga. Geçene kadar devam. Geçene kadar. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Şşş, şşş. Sakin ol Cat Mario. Hareketi gördünüz mü lan? Ana. Aman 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 aman. Ha. Ya. Hassiktir. Ya ama benim hakkım da o. Hakkımı yedin. Hakkımı helal etmiyorum Japon. Yanlış yaptım değil mi? Tamam lan, şimdi amına koydum. Geliyorum. Türkler geliyor. Türkler geliyor. Gidiyor. Eyvallah. İyi akşamlar. Yeah. Ah yeah. Yeah. Goodbye to you. Eksi seksen beş. Eh. Fuck you. Evet. Dur dur dur. Allah az kalsın ya. O hatayı yapıyordum yallah. Şuraya gelelim. Gelelim gelelim. Sakin. Sakin. Şu gitsin. Yeah.
Kodum lan. Uf, uf, uf. Evet, evet, evet. Japonları az önce götünden siktim. Aa, çok güzel. Ama çok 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 mutluyum. Oh, oh. Ay. Abi, çok güzel. Gerçekten. Neymiş bu? Hmm, hele be. Güzel. Ne ne? Yeah. Dungeon gibi bir yere indik lan. Herhalde bu Cat Mario'nun dördüncü level son bölüm. Şimdi. Ya. Eee olayı çözeceğim. Çözeceğim bu olayı. Şimdi Süleyman abi olmadı. Kutucu oldu. Çekil lan. Kutucu. Kutucu. Lan. Lan. Ah. Fuck. Fuck. Eksi doksan lan. Boru mu? Kutucu. Tamam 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 tamam. Eh. Hayır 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 ha. Fap. Yalnız galiba üç bölüm falan oldu lan. Heh. Bunu izliyorsanız muhtemelen ben bölümleri kesmişimdir şu an. İpnelikten ee, beş sekizer dakikaya falan bölmüşümdür ya da öyle bir şey. Hey! Şimdi Japonlar beni seksen X doksan üç. La la la. Fuck fuck. Factory will be ours. Amına. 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 Koy amına amına yani bu benim hatam. Tamam, X doksan beş. Yeah. Yeah baby. Amına baby. Bu ne lan? Böyle oyun mu olur lan abi, yok artık böyle bir şey. Ya kediler. Abi bu kedilerimin bıyıklarına sikeyim ya, yüzleri tövbe. Aaaa. Evet. Evet mübarek kedi.
Ne lan, ne yaptım lan? Abi ben malım ya. Tescilli amaçsız insanım ben lan. Mal aynı zamanda mal. Eksi yüz lan. yüz numarayı gördük ya la. Önceki zamanlarda tuvaletin adı yüz numaraydı. Yalnız benim zıplama gücüm azalmış mıydı? Ne olmuş? Dur şurada bekleyelim. Of ne abi? Ne işe yarıyor? Merak ettim ben. Alttan vuracağım lan, ne olacak? Dur. Oğlum madem oyun oynuyoruz bari keşfedelim lan. Ne bu? on. Heh, ne oldu? Heh, bu muydu yani? yüz bir Dalmaçyalı. Evet. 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 Bak. Sesim gitti lan. Se- sesim ana sesim gitti. Ah, fuck. Ah. Lanet. Heh, sesim geldi. Evet. Evet. Çok güzel. Çok. Hmm, orayı nasıl yapsak? Evet, haklısın dostum. Olayı çözmemiz lazım. Tam bana göre bir iş bu. <laughs> Delirdim artık. Delirdim dostum. Delirdim lan. Kurtarın beni bu oyundan. Evet, bu oyundan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Dışarı çıkacağım. Ve önüme gelen her kediyi keseceğim. Gerçekten söylüyorum. Önüme gelen her kediyi keseceğim. Bildiğim, bildiğim o kedilerin. Ne yapacağım? Kel kuyruklarını keseceğim. Başlarına bağlayacağım. Sonra da döveceğim. Yok lan, öyle bir şey yapmam asla. Yani burada böyle diyoruz da ben hayvanlara şiddete, kadına şiddete, erkeğe şiddete, çocuğa şiddete, öğrenciye şiddete, S B S'ye şiddete, hoca, hocalara şiddete evet. Belki düşündüm de. İzlediğiniz için teşekkürler.